Gibi yanıyor. Karen. Aa, geliyor koruyucu meleğimiz. Selam. Ferah selam diyor. Tamam Nerdin. Selam. Selam. Ya uyanamadı da daha. E, siz oturun. Kahve için. Ben garsonu çağırayım. Nalincim, senin Can Bey'e bir şey söylemen gerekiyordu hani. Özür dilerim gibi gibi bir şey. Ha evet. Böyle olsun istemezdim. Herkesin başını yaktım. Özür dilerim. Durum o kadar kötü değil. Duymadın mı? Durum o kadar kötü değil dedim. Siz öyle diyorsanız değildir zaten. Sizli bizli konuşmayı bırakalım artık Ferah. Komik oluyor. Olsun. Yani komik olsun. Zaten hayatımızda yeterince dram var. Ama sen yine de can de bana. Resmiyete gerek yok. geldin. Fazla kalmayacağım. Aramana şaşırdım. Benden nefret ettiğini sanıyordum. Ediyorum. Ama eğer senden daha fazla nefret etmemi istemiyorsan bana bir sebep daha verme. Teşekkürler. Can Bey sizin bir şey bilmeniz gerekiyor. Bizim avukata verecek hiç paramız yok. Hani sizde bizde olmayacaktık? Tamam. Can durum bildiğin gibi. Bizim paramız yok. Şöyle yapalım. Bizim sana borcumuz olsun. Biz paramız olunca sana öderiz. Tamam. Merak etme. Ben zaten yardımcı olacağım size. Teşekkür ederim. Şimdi bizim ne yapmamız gerekiyor? Hı. Bak, yapmamız gereken tek bir şey var. Polise gidip her şeyi anlatacağız. Böyleyken böyle oldu diyeceğiz. Ama Narin geri dönmek istemiyor. Tamam, dönmesin. Ben hallederim. İstiyorsan şimdi Selman Bey'i arayıp Narin bir süre gelmeyecek diyebilirim. Nasıl yani? Tabii ki de bu kadar kolay değil. Yani bu işin... Bir sürü prosedürü var. Ama halledebilirim. Ama önce polise gidip ifade vermemiz gerekiyor. Tamam? Can. Sen bizim müdürü nereden tanıyorsun? Uzun bir hikaye. Ben de inan bana ben de acı çekiyorum. Ben de hala atlatamadım. Aylardır uyku uyumuyorum. Nikah masasında terk edilen sen değildin Efe, bendim. Babam mı istedi bunu senden? Efe. Efe, gözümün içine bak ve bana doğruyu söyle, tamam mı? Bunu o mu istedi senden? Hande. Ne yaptı? Tehdit mi etti? Yoksa büyük bir hediye falan mı verdi? Neye karşılık vazgeçtin sen benden? Tabii yani demir kollardan birini satın aldığına göre herhalde çok büyük bir şey vaat etmiş olması gerekiyor değil mi? Anne babanın ne kadar tehlikeli bir adam olduğunu sen de ben de gayet iyi biliyoruz. Ben şu anda bile korkuyorum. Ama sana yalan söylemeyeceğim. Çünkü seni hala çok seviyorum. Sen nikah masasında ağlarken ben hastanede canımla boğuşuyordum. Senin nikah masasında terk ettim. Çünkü sana daha büyük bir acı yaşatmak istemedim. Babam beni öldürecekti anne. O ne lan? Polis. Dışarısız camımız değil parati. Fırla, fere Zemin katta mutfak kapısı var. O kapı sokağa açılıyor. Hadi, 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 hadi. Amirim hoş geldiniz. Çay kahve. Ne ikram edeyim? Çok işimiz var sonra. Hayırdır amirim? Rutin kimlik kontrolü. Tamam, tamam. Siz bahçeye alın. Sen de benimle gel. Sana güvenmekte hata etmişiz. Can, can ne olur? Gel gel. Narin dur. Haydi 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 atlayın. İyi çalışmalar. Rutin bir kimlik kontrolü, bir tur atar döneriz. Ya boş yere günahını aldım Can Bey'in bende. Yalnız var ya Can Bey'in arabası da şekilmiş ha. Korkmaz. Duralım bir yerde arayalım Can Bey'i gelsin alsın arabası.